Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve seyyidina Adem ve seyyidina Nuhin ve seyyidina İbrahim ve seyyidina Musa ve seyyidina İsa ve ma beynehuma minen nebiyyine vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. Allah Celle Celaluhu idrak ettiğimiz yeni günümüzü, iftarımızı inşallah kıldığımız, kılacağımız teravihimizi, teravihlerimizi dergâh izzetinde kabul buyursun. Allah Celle Celaluhu bu Ramazan ikliminden tam manasıyla istifade edenlerden eylesin. Müjdelendiği üzere Ramazan ayının içerdiği rahmetinden, mağfiretinden ve cehennem azabından muafiyet olaraktan bu üçünden ayrı ayrı istifade edenlerden eylesin. Bugünkü mevzumuz biraz müstesna sayılır. Biraz farklı. Ramazan iklimiyle tabii ki yine barışık bir konu. Allah Celle Celaluhu'nun emirlerinden bir tanesi kendisini anmaktır. Allah-u Teala'yı zikretmek. Allah-u Teala'yı zikretmek iki tane farklı yaklaşımı olabilen bir mevzudur. Ameli salih olaraktan Allah-u Teala'yı zikretmek kendi zatının isminden olabilir. Ondan sonra icabında sıfatlarından olabilir bu zikir. Ancak Nakşibendi meşrebi olaraktan ameli salihlere zaman zaman farklı bir yaklaşım söz konusu olabilir. Hususen bu zikir ile ilgili bir taraftan ecri, bir taraftan sevabı ve müjdeleri bir yana, öbür taraftan Nakşibendi meşrebinde Allah-u Teala'nın zikri ile ilgili tedavi boyutu önemlidir. Tedavi boyutu denildi miydi? Tabii ki bir doktor, bir süreç ve bir takip söz konusu olur. Allah Celle Celaluhu'nun isimleri, sıfatları farklı meşrepler çerçevesinde farklı tercihler görülebilir. Ancak Nakşibendi meşrebinde Allah-u Teala'nın zatı zikredilmesi tercih ediliyor. Çünkü bir yönüyle şöyle bir durum söz konusu, sıfatlar zatından gayrısı değildir. Yani Allah-u Teala'nın zatı anıldı mıydı, büyüklerin müjdelediği üzere kişi hangi bir hastalığı var ise Allah-u Teala'nın zatı zikredildi miydi o kalpte, kişinin ne tür eksikleri var ise onu aşılayacak, ne tür fazlalıkları var ise onları budayacak. Onun için Allah Celle Celaluhu zikrinin güzelliklerine dünya ahiret cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i nail eylesin.
Amin.
Nakşibendi meşrebinde iki tane temel farklı zikir var. Birisi kişisel zikir, örtünün altında yapılan Allahu Teala'nın zikri ki burada lafz-ı celal söz konusu. Allahu Teala'nın ismi Allah kelimesi. Önce tabi bu tedavi süreci ve bu zikir süreci kalpten başlar. Çünkü bedeni bir ülkeye benzetecek olursak kalp onun merkezidir. Onun kilididir. Onu da açacak olan Allahu Teala'nın zikridir. Allahu Teala'nın zikri kalbe verilir. Daha sonradan tabiri caizse uyanmaya başladı mıydı, açılmaya başladı mıydı? Artık daha önceden kalbin tam tanımadığı o zatı tanımaya başladı mıydı? Letaiflere geçiliyor. Letaiflerde açıldıktan sonra artık asli görevlerinden o kadar uzaklaştıktan sonra ne zaman ki tekrar o yola kendine adeta koyuyordur, o zaman lafz-ı celaldan geçiliyor kelime-i tevhide. Kelime-i tevhid Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından farklı müjdelenmiş. Zira zikirle ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir taraftan müjdeler ki hayru zikri el hafiyyu. Gizli zikire burada bir işaret var. Hayırlı olan zikir diyor gizli olanıdır. Onun için Nakşibendi meşrebinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hususen açık yapmadığı zikirler gizli yapılması tercih ediliyor. Bunun yanı sırasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efdalu zikri la ilahe illallah diye buyurur. En faziletli zikir la ilahe illallah'tır. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh buyurur ki tevhid üç basamaktır. Birinci basamak yüzü kıbleye çevirmek. Yani diğer dinlerden, putperestliklerden vesaire yüz çevirip Müslüman olmak. Allah-u Teala'ya iman etmek. İşte varlığına, birliğine bildiğimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tebliğ ettiği din çerçevesinde. Ama bu da yetmez. İkinci basamak olaraktan İmam Gazali rahmetullahi aleyh şöyle buyururlar. İkinci basamak gönülü, kalbi Allah-u Teala'ya yöneltmek. Demek ki kişi Müslüman olmakla birlikte kalbi belki tam Allah-u Teala'ya dönmemiş olabilir. Bunun da önemli bir alameti kişi Müslüman değil ise zaten dünya ahiret çok umurunda sayılmaz. Kişi helaldir, haramdır kavramlara yabancıdır. Ama bununla beraber maalesef bazen insan Müslüman olmasına rağmen helal haram kavramları kendisine biraz yavan olabiliyor, mesafeli olabiliyor, çok oralı olmayabiliyor. Bu neyin alametidir? Müslüman olmasına rağmen, belki namaz kılmasına rağmen, belki diğer emri ilahileri yerine getirmiş olmasına rağmen, işte orucundan, zekatından, belki hacından kalp oralı olmayabiliyor. Dolayısıyla günahlara kayıtsız olabilir. Bir takım başka başka emirleri yerine getirmekte ve da bazı yasaklardan da kendini korumak adına gevşeklik gösterebilir. Ne zaman ki kalp Allahu Teala'ya döner, yani gerçek manada ilahi rızayı dert eder, ne zaman ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yolunu tam manasıyla içtenlikle benimser, işte o zaman işler fark ediyor. Ve son olarak da İmam Gazali rahmetullahi aleyh buyurur ki, üçüncü basamak Allah'tan gayrısını kalpten silmek. İşte bu neyin göstergesidir? İmani kamilin halidir. Bu süreç tabi düzgün yönetilmesi lazım. Bu süreç takip gerektirir. Bu süreç itina ve gayret gerektirir. Onun için derviş Nakşibendi yolunda Allah-u Teala'nın ismini anmaktan başlar. Kalp zikriyle 21 bine kadar. Ondan sonra mürşidinin de yönlendirmesiyle 23'ten basamak, yani 23 binden başlayan bir basamakla beraber 101 bine kadar yol olan bir letaif zikrine geçilir. Çünkü her bir letaifinin Allah-u Teala'nın yaratılışı gereği, yani yaratması gereği her birisinin Allah-u Teala'nın dergâh-ı izzetinde bir görevi var. O görevi nefse mağlubiyetinden dolayı unutmuş. Ama zikrin sayesinde, zikrin vereceği muhabbet ve istikamet sayesinde asli görevlerine tekrar dönecek ve rağbet edecekler. Onun için Nakşibendi meşrebinde kişisel zikir olaraktan kalp zikri, peşinden letaif zikri ve peşinden ve esas sufiliğe insanı, dervişi tam olaraktan aday olaraktan hazırlayan nefi ispat dersidir. La ilahe illallah. Bunun yanı sırasında toplu yapılan bir zikir var. O mevzumuz değil ama ona da değinmekte fayda var. Hatmi Hacı'dan o da bir zikirdir. Topluca olaraktan yapılan bir zikirdir ama yine gizlilik çerçevesinde. Derviş sadece kendisi duyacağı kadar icabını orada söyleyecek olduklarını söyler. Ve ihmal edilebilen, maalesef çok da belki yer yer bilinmeyen diğer bir bu zikirle ilgili bir mevzu, örtünün altındaki yapılan bu zikrin haricinde Sadat-ı Kiram'ın ve bu yolun büyüklerinin muhakkak telkin ettikleri ve benimsenilmesini talep ettikleri bir durum. Kişi, sufi, derviş meşgul olmadığında, dili, zihni meşgul olmadığı zamanlarda gözü açıktır, ayıktır, ayaktadır, belki yürüyor, belki geziyor, belki otobüs bekliyor, bir taşıt bekliyor, birisini bekliyor ama neticede dili ve zihni müsaittir.
Ağzını kapatır, dilini damağına yapıştırır ve kalbini zikrettirir. Sürekli Rabbi ile beraber olur. Konuştuğu zamanlar hariç, bir şeyle meşgul olup düşündüğü vakitler hariç ağzını kapatır, dilini damağına yapıştırır. Ayakta olur, uzanmış olur, oturmuş olur, otobüs bekliyor, bir randevu bekliyor, herhangi bir doktorun salonunda beklerken, sıra beklerken, işte bir devlet kurumunda, işte bir randevusu var, icabında doktora gidiyor gibi durumlarda kişi ağzını kapatır, dilini damağına yapıştırır, kalbini tıpkı zikir uygulamasında, yani örtünün altındaki zikir durumunda olduğu gibi kalbini zikretir, sayı tutmaksızın. Kişi namaz kılıyor, diğer emirlerini yerine getiriyor. Bunun sırasında en az 5000 kadar bir virdi var ki Gavs Kasrevi Hazretleri'nin buyurduğu üzere hiç değilse 5000 virdi olmayan sufi avamdır. Nakşi listesine yazılmaz. Bunu da gözünde bulundurduk muydu? Kişi en azından günde 5000 defa Allah-u Teala'yı andı mıydı? Bununla beraber örtünün dışındayken Allah-u Teala'yı anmaya devam etti miydi? Bu kişi minimum olan, asgari olan ilme sahip ise namaz ile ilgili, oruç ile ilgili, diğer emirlerle ilgili, tüketim konusundaki yasak ve emirleri biliyorsa, işte giyim konusunda, yemek içme konusunda bunları da biliyor ise, aile hukukuyla ilgili minimum bilgilere de haiz ise, sahip ise, bunların yanı sırasında kişi her bir boş vaktini Allah-u Teala ile beraber adeta geçirdi miydi? Böyle bir insan kolay kolay günaha nasıl düşebilir? Herhalde düşünülemez. Onun için rahmetli Gavs Hazretleri'nin tarif ettiği üzere işte evliyalık budur. Kişi Allah-u Teala'nın emri ve yasakları çerçevesinde işte namazıdır, orucudur, zekatıdır, işte komşuluk hakkıdır, anne baba hakkıdır gibi bazı temel kavramlara sahip oldu muydu? Bunun yanı sırasında da Allah-u Teala ile beraberliğini devam ettirmeye çalıştı mıydı? Bu kişi o şekilde, o sayede vücuduna ve kalbine sahip olur. Ne demek sahip olur? Nefsine mağlup artık kolay kolay olamaz. Şeytanın telkinlerine kolay kolay mağlup olamaz. Neden? Çünkü biliyoruz ki İmam Gazali Rahmetullahi Aleyh'nin de yine tarif ettiği üzere eserinde kalbin sağ kulakçığı var, sol kulakçığı var. Sağ kulakçığına Allah Teala'dan ilham gelebilir, meleklerden ilham gelebilir. Sol kulakçığa şeytandan vesvese gelebilir, nefisten vesvese gelebilir.
Allah-u Teala'nın ilmi ışığında kendi başına gelen durumlar günlük hayatında helali haramı ilmiyle ayırt edebildi miydi? Bununla beraber Allahu Teala'nın zikriyle aşılanmış bir kalbe sahip oldu muydu? Haramlardan kendini korumayı ve sadece helal ve güzel olan şeylerle iktifa etmeyi bilecek. Çünkü zaman zaman belki duyarız, belki görürüz. Herhangi bir olayla ilgili olabilir. Bazen evde olur, bazen işte olur. Bazı insanlardan duyarız. Ya ben bunu söylemem lazımdı. İçimde tutamazdım. Bu nefsin ve şeytanın bir dürtüsüdür. Çünkü İmam Gazali rahmetullahi aleyh'in tarif ettiği üzere yine şeytanın telkini ve nefsin telkinin temel bir farkı var. Nefis ısrarcıdır. İlleyi bunu yap veyahut da illeyi bunu ye veyahut da illeyi bunu söyle. Ama şeytan öyle değil. Bir dalı dener, oradan olmadı başka bir yerden dener. Olmadı başka bir yerden dener. Onun maksadı saptırmak. Hangi bir vasıtayla olursa olsun. Ama nefis biraz farklıdır, ısrarcıdır. İlleyi bunu söyle, illeyi bunu ye, illeyi bunu yap. Bunun da tek panzehiri, bunun tek dengeleyici unsuru Allahu Teala'ya kalbi yöneltip ona hakim olmak. Allahu Teala'nın zikri sayesinde, çünkü o zaman kalbe olan hakimiyeti nefsin bitiyor. Nefsin kalbe olan hakimiyeti bitiyor ve artık muhabbetullah arzusuyla dolup taşan ruha sıra geliyor ve ipleri ona tevdi ettik miydi? Kalbimizin hünkârı, sultanı, padişahı ruh oldu muydu? Muhabbetullah'a meraklı olan ruh oldu muydu? Beden zaten kalbe bağlıdır. Kalpte de oturan ruh oldu muydu? Adeta otomatiğe bağlamış gibi sadece ve sadece helal ve haram çerçevesinde, yani haramlardan içtinab ederek, kaçaraktan sadece ve sadece Allah-u Teala'nın razı olduğu unsurlar çerçevesinde şahsi hayatını, aile hukukunu, ondan sonra iş hayatını, dergah hayatını, sivil hayatını, nesi varsa hep onların çerçevesinde onları yürütmeye çalışır. Çünkü Allah korkusu var. Ben bunun hesabını vereceğim. Çünkü helalin hesabı var, haramın azabı var. Bu neyin sayesindedir? Kendisini bilmek, kendisini de bilmek neyden geçer? Kalbine sahip olmaktan geçer. O da ancak ve ancak Allahu Teala'nın zikriyledir. O da bir kamil mürşidin nezareti çerçevesindeki yürütülecek olan bir tedavi süresi düşünülmeden mümkünatı yok, ihtimali, imkanı yok. Çünkü nerede görülmüş bir hasta kendisini tedavi etsin? Dünya hayatında bu görülmemiş. Allah Celle ve Ala Hazreti Süleyman'a lütfetmişti. İbadetleri çerçevesinde secde yaptığında vesaire Allah-u Teala lütfederdi, bazı bitkileri zuhur ettirirdi ve o ona söylerdi ki beni Allah-u Teala şunun için beni yaratmış.
Allah-u Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla bu güzel, kutlu ve değerli olan silsile sayesinde bizler de öğreniyoruz ki bu tedavi süreci bu şekilde işletilir. Allah Celle Celaluhu tedavisinde muvaffak olanlardan eylesin. Allah Celle Celaluhu kulluğun tadına o tedavi sürecinin sonunda tadanlardan eylesin. Allah Celle ve Ala ayet-i kerimede Fecr suresinin sonunda buyurur ki: Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi ve dehuli cenneti. Nefsin emmare, levvame, mülhime, mutmainne mertebeleri var. Akabinde radiye, mardiye ve safiye mertebeleri var. Ama gerçek kulluk, tam kulluk mutmainnede başlamaktadır. Çünkü insan ancak o noktadan itibaren arınmış oluyor. Allahu Teala'ya kalbiyle, vücuduyla de dönmüş oluyor. Allah Celle Celaluhu ahir akıbetimizi hayır eylesin. Lillahi Teala. El Fatiha.